Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yeni bir tane giysi sandığı gelmiş, ona bakacağız ve onu açacağız arkadaşlar. 5-6 tane kuponum olmalı, İnşallah bir şeyler çıkartırız, bilmiyorum nasıl bir sandık, sadece üstten gördüm. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de siz açtıysanız neler çıkarttınız onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Umarım şöyle üstten göstereyim. <clears throat> Ben de şöyle baktım, bakın giysi sandığı şurada yazılıyor. Bu setin geldiğini düşünüyorum ama güzel bir set olmalıydı bu. Umarım bu gelmiştir. Hadi açalım. Lan bu ne? Hay Allah <coughs> kahretsin. Bu çanta bundan önce yemişti çanta, yani güzel. Tavada işte. Yani güzel bunlar ama bu set hiç güzel değil ki, açsam çıkartsam da umurumda değil. Neyse belki kardeşim beğeniyordur, o yüzden de ne ederim. Ben bunu prime gelişmiş giysi sandığına gelmiş gibi mi hatırlıyorum? Uy, kız karakterinde ama güzel duruyormuş ha. Erkek karakterinde. Eh. He, güzelmiş bu set ama şu güzel değil. Bu ne ya? Çıkart şunu. Hani bir defa direkt açtım. Lan bir an kalıcı verdi sandım ha, bir dakika. Ya taktik mi falan denemeyeceğim. Neyse şöyle kaska bakıyorum. Hiç güzel değil bence. Siz de yorumlarda belirtin. Sizce güzel mi? Değil mi? Set yani üstten şöyle baktım da güzel gibi. Çanta zaten güzel bence. Bunu zaten önce gelmişti. Tava da güzel. Neyse bir defa daha açtım. Ya çanta hiç değilse bari kalıcı verseydin. Güzel bir çanta. Şöyle UC'ye tıklayalım. UC diyorum, BC'ye. Bastık. Hadi geri çıktık. Direkt bir bastık. <laughs> Ya şimdi bunu verdi. Bunu da şimdi bunu verirse var ya şaşırmam. Çünkü sırayla veriyor. Hadi. Hakikaten onu verdi lan. Yani biz bu işi biliyoruz ama kalıcı çıkartmayı bilmiyoruz. Hadi son bir neden sürpriz yapar mısın bize? Ya keşke kalıcı verseydi. En neyse sağlık olsun. Bakalım ne çıkarttık. Yani 6 tane kupona anca bu çıkardı bence. Yani bayağı bir şanslı olmalıyız ki daha iyilerini çıkartma. İnşallah siz, yani umarım sizlere çıkar. Şimdi ben böyle mi gezeyim? Nerede bu bizim setimiz? Düşünsenize ben bunu açtım mı? Bundan önce bu gelmişti zaten. Burada kalıcı varsa boşuna açtım bu sandığı.
Ama bu başlık benim bildiğim kadar olmalıydı bu hesapta. Bilmiyorum, bakacağım şimdi çanta hangisi. Uy. Ama güzel bir çanta, ben bunu kullanırım ama kalıcı olsaydı. Oy, baba baba. Hem küçük bir çanta, 2 seviye, 2 seviye 3 seviyeden daha büyük mü? Yo. Güzel bir çanta, kullanışlı. Başka ne çıkarttık? Silah çıkartmıştık. Yakın dövüş, evet. Nerede o? Ha, onu yüklememiştim sanırım. Öyle mi? Evet, yüklememişim. Bunu da yükleyeyim bari. Her neyse yani. Ya bunları zaten şimdi parçalayacağım. Videoyu bitirdikten sonra. Zaten kullanmam süreli olan şeyleri. Her neyse, hava da zaten yüklenmiyor. Her neyse arkadaşlar, yani böyleydi. Umarım sizlere bir şeyler çıkmıştır. Şu kaskın da bir kalıcı oldu. Burada vardı sanırım, ona bir bakayım. Hadi beni yanıltma, yok mu? He, şuydu o, ona benzer kalıcı pembe renkte. Evet evet, buydu. He, neyse neyse. <clears throat> Her neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım yarına gameplay videosu çıkartacağım. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.